Minecraft Pocket Edition canlı yayınındayız. Hadi bakalım başlayalım. Bomba gibiyiz. Bedwars neydi? Neredeydi? Gir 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 gir. Yani şu an serverlarda güncelleme nerekten 16.0 bir daha doldurduk. Şu an neydi? Tam canlı yayında. Yani şey diyor, giriş yapmamıza gerek var mı? Var. A L B S G A. Mami tamam. Devam. Devam et. Devam et. Yani sabahleyin video çekince var ya, çok şey oldu. Burada The Walls var. Skywars var. Aşağıdan vermeyi unuttum, kusura bakmayın. Çoğunuz biliyorsunuz diye vermedim. Beraber oynarız diye düşünmüştüm ama hadi abi şunlar gelmeyecek. Gelsin de biraz Allah'ın keser. Capture the Flag. Bu çok kötü ha. Onu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Spleef keza çok güzel. Abi hadi ya. Hydron Corporation ne diyor ya o? Abi tek ana acıkmaya başlıyor lan. Bu ne biçim iş? Bu ne biçim iş? Abi atma ya beni. Fuck ya. He ana Launcher moncher Sana ne beni ne? Pass choose a longer. Bu ne biçim karakter? Karakter bulamadım yani. Heh, loading loading. Hadi la çabuk. Bak 10 insan var abi. Bak bana rast gelmezse söverim. Vallahi söverim. Ananı sikeyim. VIP'miş. VIP'i ne yapayım yani? Abi VIP. Dur lan. Bir dakika. Heh. Bana da yer verin. Lan. Ağzına edeyim. Ağzına. Ya oğlum VIP diyor ya. Keşke var. <laughs> Ağzına edeyim. Ağzına edeyim. Girdik ve eşit takımız. Hadi bu abi. Hadi abi abi. Ve bu videoda combo pack nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Hadi hadi hadi. Tıklım tıklım koş.
Golden Apple bug'u var mıdır? Gidin ortaya, ortaya git. Ortaya git. Ortaya git lan. Dur. Demirimi doldur. Demirimi doldur. Bakın şöyle bir şey vardı. Bakın istiyor. Hemen bu şu beti koruyun abi ya. Terbiyesizler. Terbiyesizler. Hemen hemen hemen. Gelinler. Oh iki, iki. Bu ne kardeşim? Sana ne lan? Canlı yayın oğlum. Bari da arkadaşlar bizim bu var ya, bu babadan gelen şey, babadan. Şu etrafı koruyun ya. 3 4 hadi ya. 4 4 4 gel. Bak bu ben izliyorum lan. İzle. Abi gir be kardeş. 18 munites. Olmadı ya. Diamond Oğlum ya niye geliyorsun ya? Keşke bu burada olsa. Of. Kısa sürer yani 10 dakika sürer. Ama tam değil. İnternette bir şeylik var. Bir bokluk var yani. İnternetten dolayı yarar. Yani cidden internetim yürü git. Abi like atın biraz ya. Abi. Benim tamam mı? Hemen kesmek kılıç alacağız ya. Ben kim, taş kılıç kim? Hemen şuradan bir de koruyalım. Bir de korumak için de direkt. Of. Abi versene bloklarımı. Baksana ya. Buradan çok kolay buk çıkar ha. Halen de bir kişi. Kardeş biraz paylaş da. Anam midem aç. Hıyar. 2. Dur lan. Beni koru abi. Yani hep böyle yapıyorlar da. Dur lan. Bir de sen şimdi. Şöyle Ege şöyle kapatacağım. Şöyle şöyle kapa. Hiç gelemesinler.
Abi bu canlı yayını veya bir yani bekliyorum yani. Bekliyorum. Oğlum Müptez abi biraz da bize ver be. Ayıp. Şu zırhı tak. Şuradan da şunu al. 4 oldu. Biniyorum. Hemen ortaya koşacağım. Adama yardım edeyim. 6 gold istiyor abi. <gasps> Fuck. Attırım anasını. <laughs> Arkadaşlar baktan mı? Benden 5. Başkanım bana bir tane pantolon. Bir tane pantolon. Şimdi kaç tane? Aa, hep bana boktan bok. Hop. Şimdi gülü şuraya şey alacağız. Kazmayı alacağız. Da giy ne demir mi? Bir sürü de şey var. Maşallah maşallah. Bir abi blok alacağız. Blok. Blok. Aman abi. Bir 64. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. 62. Alıyoruz hemen ananı. Şunları şuraya koy. Hadi babacım. Tamam şunu şuraya koy. Çok fena takla geliyor. Olur. 11 oldu. Bak bet böyle orange, orange'daki şuraya iyicene kapat ve dal. Var. Çok güzel. Ya bu ne be? Abonelikten misin sen ya? Ölmedik. Can da gitmedi. Süper. Anam bana. Gel şimdi, gel şimdi, gel. Gel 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 gel. Ananı. Şey var lan. Öldürecek bu beni. Öldürecek, hayır abi. Aman abi. Aman abi. Ölümüne kaç. O işte. Ya öldüm. Ana eşyalar gitmedi lan. Çok iyi bir şey ya. Olsun öldük ama yine de gururluyuz kardeş. Yemek lazım. Ana ana. Alsana. Neyi bekliyorsun?
Hop. Abi çık ya, sıkıldım. Tek benim adım nasıl yazmışlar lan o renk şeyleri. Save quit diyelim. Çünkü oynayacağımız başka serverlar da var. Bitmez bu yani. Spleef var, Egg Wars var. Şu Egg Wars deneyeceğim. Bu invalid IP adres diyor. Bunu bilmiyorum. Yani o kadar da iyi İngilizcem yok yani. Şuradan tut. Bir de cidden alışkın. Yani olmadı kısa bir canlı yayın hep register falan yazacağız. Buraya şimdi. Şuradan da VIP alabilirim filan. Hadi bakalım. Benim Hero. Şimdi buradan çeşitli nereden bulacağım ya? Abi niye ben? Bilmiş gibi. Abi nereden bulacağım ben? Ananı. Hile. Oğlum ben hiç böyle şey yok ya. Nereden buluyorlar lan bunu? Cidden ha. O bir şey gelmiyor. He. Allah oynamayı bilmiyorum ha. Atla gitsin. Ana bana zırh vermiş lan. <gasps> What the fuck.